Merhaba herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım çok çok iyisinizdir. Ee, kendinizi iyi hissediyorsunuzdur. Beni sorarsanız ben çok çok iyiyim. Bugün sizlerle şöyle bir sizler adınıza aşk hayatınızda ilgili neler olabilir? Yani siz ne yapabilirsiniz ya da bu süreç sizin hayrınıza mı olacak? Nasıl gidecek? Melekler size bu konuda neler söylüyor? Şöyle bir onlardan e, size bir hmm, işaret şeklinde alalım istedim. Evet, şimdi bunlara bakacağız beraber sizinle birlikte. Evet, şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Bakalım melekler sizin aşk hayatınızla ilgili. Tabii bu kolektif olduğu için beni herkes dinleyebiliyor. Ee, burada aşk hayatınızla ilgili size sistem ne söylüyor? Bu önümüzdeki hem süreç hem kendi hayatınız hem de e, ne yapmanız gerektiği konusunda bir işaret istiyorum. Sizlere neler söylemek istiyor bakalım burada. Güzel geldi aslında <laughs> hoş olarak. Evet, şimdi e, yorumluyoruz aslında. Burada güzel enerjilerinde geldiğini söyleyelim önce. Bakın burada e, aklımızdaki insanla adaletsiz hissetmişiz. Burada duygularımız konusunda hassas olmuşuz. Yani şu var, yani ben bu insanı bu kadar çok seviyorken e, bunları görmem doğru muydu? Ya da burada bir adaletsizlik konusu. Ben e, enerji konusunda eşit olmadığınızı söylüyorum ve sistem burada e, size karşı söylemiş... E, e, söylediği nokta şu. Şimdi bu insan sana karşı istediğin değeri vermiyor mu? Sana karşı beklentilerini karşılamıyor mu? O yüzden sen de kendine karşı adaletli ol. Ona karşı adaletli ol. Olayları böyle tek taraflı yapma. Öncelik olarak empati kur. Yani kim e, hangi noktalarda haklı, kim hangi noktalarda haksız gibi. Bunu yaparken birazcık daha empati olarak kur ama Ee, özellikle diyor ki yani kendi inançlarını savun, kendi sınırlarını savun. Yani bu insan otorite sahibi olmak istiyor, senin sınırını açıyor olabilir. Enerji anlamında çok fazla beklentisi olabilir. Seni değiştirmeye çalışıyor olabilir. Bakın şunu söyleyeyim. Ee, ben danışmanlıklarımda özellikle buna çok karşılaşıyorum. Yani partnerlerimizin bazıları bizi değiştirmeye çalışıyor. Tabii bu olanlar için. Bunu yapmayın. Ama şunu düşünün. Yani ilişkiler adına belli bir sorumluluklar vardır. Yani mesela herkesin, ben ona inanırım, belli bir sorumluluklarımız vardır. Ama kişisel hayatlarımız vardır. Kişisel yaşamlarımız vardır. Oraya kimse müdahale edemez. Partnerimiz bile olsa güçlü durmak zorundasınız. Yani o tavizi baştan verdiğinizde ikincisine vermeme şansınız olamaz. Çünkü oraya alışır. Yani o yüzden e, size olduğunuz gibi sevmeli bir insan. Bakın zaten diğer türlüsü sevgi olmuyor. O insan için e, şekil değiştiriyorsunuz. Bu yüzden de işte sonra e, adaletsizlik oluyor, üzülebiliyorsunuz, pişmanlık oluyor ama bunu yapmayın enerji olarak. Bu sınırları vermeyin. Belli bir sınırınız olsun demek istiyor. Ve e, burada aranızdaki durumların bazılarını her taraftan bakamıyor olabilirsiniz. Mesela bazılarınız çok fazla adaletsizlik uğrayıp eyleme daha çok geçiyor olabilir. Bunu yapmayın diyor. Olaya böyle e, her yönüyle bakın ve eğer e, olaya daha bütünsel bakarsanız, oturup bir düşündüğünüzde, bu insanla ilgili incelediğinizde, tek taraflı değil de olaya böyle bütünsel incelerseniz diyor, bu sizin için daha güzel olacak ve o nokta kazanacaksınız. Ama bu insana karşı şu anda özellikle terazi burcunun kartıdır zaten. Burada size bir adalet bulacağını söylüyor. Yeniden bir eşitlenme olacağını söylüyor ve burada meleklerden özellikle tüyler, rehberlikler alabilirsiniz bu süreçte. Eğer alırsanız size bunları tetikleyecektir. Yani bu süreci önünüze koyacaktır ve burada bir eşitlenmek olacak, bir e, işaretler alacaksınız ve bir adalet yerini bulacak size karşı özellikle. Bakın bu kişiden kişiye adaletsizlik değişecektir. Yani mesela partnerimle benim bir e, aldatılma mevzum vardır. Bu konuda adalet beni bulur. Partnerimle aramda eşitsizlik vardır. Bu konuda beni adalet bulur. İşte bu size dair değişecektir. Onu siz kendi üzerinize göre yorumlayabilirsiniz ama aranızda bir adalet konusu var. Haksızlık yapılmış ve sistem bunu tetikliyor. Bunun için bir adalet ola, olacak tarzda diyor. Bakın şimdi aranızda gerçekten aslında ee, yani diyor ki gerçek aşka ve derin, yani samimi ilişkilere kucak açın. Yani bu partnerle ilgili kalbinizi açın. Evet, partner de size adalet gereği bunu yapacak ve seçim yapmanız gerekiyor. Yani e, bakın özellikle bu insana karşı bazılarının taşıdığı bağımlılık enerjisi olabilir.
Yani e, özellikle sağlık problemleriniz varsa bu geçecek, değişecek ama bakın burada onu söylüyor. Yani size karşı böyle e, sağlıklı seçimler yapın. Yani bu insanla ilgili adalet konusu daha sağlıklı, daha bir şeyler oturacak ve e, daha gerçek ve derin ilişkilere e, enerji olarak sistem size bunu getirecek. Yani aşk hayatınız iyileşecek, şifalanacak. Burada bir kalp şifası olacak. Çünkü sizin sağlığınız derken mesela çok fazla stres yapıyor olabilirim bu insanla ilgili. Artık hani üzülmekten e, moralim bozuluyor olabilir, enerjim düşüyor, halim kalmıyor olabilir. Bunu değiştirin diyor ve bazılarınız için gerçekten bu insan sizin için doğru mu? Bunu düşünün diyor. Çünkü sizin için sağlıklı ve derinden ilişki seçin. Bakın mesela bunu inancımızı da yükseltebiliriz. Burada bir karar vermeniz gerekiyor. Burada aşklar kartı kararı da anlatır. Yani sizin bir karar almanız gerekiyor. Bunu yaparken e, adaletli olmanız gerekiyor ve burada sistem sizi derinden bağlayacağını, şifalandıracağını söylüyor. Tekrardan böyle aranızdaki bir şeyleri destekleyeceğini, bir araya getireceğini söylüyor. Onu söyleyebilirim. Ama bakın burada özellikle bir e, isteksizlik içinde olabiliriz. Artık hani e, günlük hayatta can sıkıntısı, işte kendi dünyamızda kaybolmuşuz. Önümüzde bir takım seçenekler var, ihtimaller var ama böyle sanki bir şeyleri görmüyoruz. Bir şey yapma noktasındayız, kaygılıyız, mutsuzuz, böyle stresliyiz, isteksiziz gibi bir halimiz var. Ama hani um, bunları biraz daha törpüleyin diyor. Yani aslında size sistem fırsat getiriyor ve bu fırsatı göremiyorsunuz. Bakın yani sistem size fırsat getiriyor ve bunu göremiyorsunuz diyor. Yani burada birazcık daha sistemin size karşı yönlendirmesi var. Yani burada işi anlayamıyorsunuz. Burada gerçekliği anlayamıyorsunuz. Çünkü biraz daha ee, enerjiniz kapalı. Yani küstüm oynamıyorum tarzı ya da artık e, hiçbir şeye inancım kalmadı tarzı ya da böyle doğru enerjide değilsiniz. Şu anda bunu değiştirin diyor sistem yani. Öncelik olarak bu enerjiden bir çıkın. Çünkü bakın biraz daha güce gelmeniz gerekiyor. İçinizdeki o E, güce gelin ve bu insanı affetmemiş olabilirsiniz çoğunuz. Affedin. Bu illaki o insanla olmak zorunda değilsiniz. Kalbiniz için, şifalanmanız için. Çünkü burada partnerinize mesela görüyoruz. Size karşı duygularını açamıyor. Neden? Orada blokaj oluyor çoğunluğunda. İşte affetmediği için, özgürleşmediği için bir şeyleri. Ama siz burada ne kadar kendinize dönersiniz. Bakın burada e, şunu fark edeceksiniz. Siz aslında düşündüğünüzden daha güçlüsünüz. İlişki hayatınız düşündüğünüzden daha güzel gidecek. Yani gidebilecek. Ama burada biraz daha şefkatli olmanız gerekiyor ve burada hmm, güce geçeceksiniz ve burada aranızda bir yine bir bağışlanacak durum olacak. Yani burada hataların e, bağışlanması, güce gelmesi, sistem tarafından derinleşen ve desteklenen bir ilişkiye gitmesi oluyor. Ve bakın burada hayalleriniz e, gerçekleştirecek imkanlar var. Hani bazı şeyler imkansız demeyin çünkü burada inanırsanız yapabilirsiniz diyor sistem ve e, artık önünüze bir şeyler gelecek, işaretlerle, başka şeylerle fırsatlar gelecek ama şu anda bunu görebilecek durumda değilsiniz. Enerji alanınız kapalı. Lütfen bunu değiştirin. Şimdi partnerden size gelecek olan pişmanlık var. Bakın. Pişmanlık aslında, tamam mı? Size karşı pişmanlık duyuyor ama bu pişmanlık onu harekete geçirmiyor. Çünkü zaten her şey kötü oldu ya da daha nasıl gidebilir gibi bir melankolide duyguları yoğunlaşıyor ama böyle dalgalı deniz gibi ve böyle yani bir iniyor bir do E, durgunlaşıyor ya da tekrardan e, hareket ediyor ama bu onları eyleme getirmiyormuş. Ve burada bakın size karşı da şu var. Yani hani e, diyor ki bak böyle şeyler oldu ama bunların bir nedeni var. Çünkü senin daha sağlıklı bir ilişki yaşayabilmen için ya da bu insana bağlılık çok gösteriyor olabilirsiniz. Bundan kurtulmak için. O yüzden diyor ki yani gizli nimetleri görün. Yani arkanızı bir dönün. Dönmüyorsunuz. Aslında siz gerçek aşkla da e, burada sistem size gerçek aşk da veriyor. Sağlık da veriyor. Huzur da veriyor. Ama bakın burada kendinizi ve başkalarınızı da affedin. Yani olumsuza odaklanmışsınız şu anda. Bu enerjiden çıkın. Olumsuz yapmayın. Ve burada evet işleriniz istediğiniz gibi gitmemiş. Aşk hayatınız gitmiyor olabilir. Ama burada gizli gizli hediyeler var. Gizli gizli olumlamalar var. Sistem sizi bir şeyden uzaklaştırıyorsa onun bir bildiği var burada. Ve bunlara biraz daha odaklanın diyor. Bakın burada şanslı bir döneme gireceksiniz. Size bir fırsat geliyor sistemden desteklenen. Bu fırsatı görün. Yani hayalleriniz gerçek olacak. Zor zamanlarınız bitiyor. Yani artık hani o ışığı göreceksiniz ama bakın göremeyebilirsiniz. Yani şu andaki enerjiniz kapalı. Bunu görün. Yani bu sistem size gösteriyor ve bununla birlikte size karşı bir özellikle ee, romantik bir karşılaşma yaşayabilirsiniz. Bakın burada. Yani partnerinizi görebilirsiniz. Partnerinizden haber alabilirsiniz. Size davet, sosyal davet, etkinlikler, bunlara dikkat edin ve spiritüel anlamda enerjiniz güçlenecek. Onu söyleyebilirim. Yani hani bunların güçlendiğini söylüyor. Ve bakın şunu söylüyorum. Bu insanın anı anına uymuyor olabilir. O zaman gücünüzü gösterin. Yani bir şeye aslında biz de izin veriyoruz. Ben ilişkilerde ona katılıyorum. Yani biz ilişkide enerjimiz nasılsa, yani şöyle bir şey vardır. Karşı tarafa çok alan vermezsek onu zaten yapamaz. Yani hani bizim hareketlerimiz de çok önemlidir bir ilişkiyi yürütebilmek için. Ee, burada anı anına uymuyorsa birazcık güçlü davranın bu insana karşı. Yani belli sınırlar çizin. Ee, onu söylüyor.
Ve bakın diyor ki aradığın romantik partnerle zaten karşılaşmışsın. Evet, bu insan sizin zaten e, önemli. Yani evet bulmuşsunuz diyor sistem. Yani onunla zaten karşılaşmışsın ve onu bulmuşsun. Ve şu anda bir ayrılık geçiriyorsun. Evet, yani bir e, hüzünde olabilirsin. Bu insanla bir ayrılık geçiriyorsun. Ama bu insan ruhen senin yanında, seni hissediyor. E, sistem seni destekliyor demek istiyor. Ve burada kendinizi özgür bırakın. Bakın artık kendinize duvarlar örmüş olabilirsiniz. Fark etmeden de örmüş olabilirsiniz. Yani kendinizi açmaktan, artık bir şey yapmaktan, inanmaktan ya da sınırlar aracılığıyla hareket edebiliyorsunuz. Ve e, artık hani kendinizi özgür bırakın. Yani çok uzun zamandır da, da bekliyor olabilirsiniz. Odak noktanız o olabilir. Bunlardan birazcık daha özgür bırakmak bizim için daha avantajlı olacak. Ve bakın evet e, aranızda farklılıklar olabilir. Yetiştirilmek tarzı, işte... E, bakış açısı tarzı, engel olan şeyler ama bu durum e, değişecek, güçlenecek aslında. Onu söyleyebilirim. Yani bir güçlenme olacak. Bu durumla ilgili sistem size özellikle desteklik verecek. Ama bakın şimdi hayatınıza bazılarınız için bu süreçte farklı bir insan da girebilir. Yani hani bu insandan e, sizin için e, uzaklaştığınızda bazılarınız için demek istiyorum. Ve bu insan aranızda farklılıklar da olabilir. Sizi daha spiritüel enerji katsın diye. Yani hani orada e, bu illaki sevgili anlamında değil, arkadaş, eş, dost anlamında da olabilir. Onu söyleyebiliriz burada. Bakın burada bir aldatma yaşamış olabilirsiniz partnerle ilgili. Çünkü affetme enerjisi de geldi. Yani bakın buradaki aldatma sadece e, şunu söylemek istiyorum. Yani üçüncü bir kadınla olmak zorunda değil. Sözünü verip tutmamak aldatmak gibidir. Yalan söylemek, işte arkanızdan iş çevirmek de bunlarda. Yani illa bir kadın olmak zorunda değil. Evet, bazılarınız için öyle. Ama bazılarınız için de hayal kırıklığı, maske takmak gibi durumlardan da var yani. Bunu da e, yaşamış enerjide gözüküyorsunuz. Evet bakın burada birazcık daha hayal kırıklığı olduğunuzu düşünüyorsunuz. Yani karşılıksız olduğunu düşünüyorsunuz ve burada bir hayal kırıklığı yaşamışsınız. Ama bakın gerçek aşka doğru gidiyorsunuz. Şimdi sistem diyor ki burada size, evet sen burada haksızlık yaşamış olabilirsin. Ee, böyle olduğunu da sen düşünüyor olabilirsin. Ama gerçek aşka doğru gidiyorsunuz. Yani orada diyor ki yani hani e, aşk senin hayrına ise sana gelecek. Yani çok güzel bir şey söylüyor bence. Yani burada diyor ki adaletli ol, kendine karşı dürüst ol ve e, durumlara açık bak. Bu senin hayrınaysa zaten sana gelecek. Ama bil ki gelmiyorsa orada kendini özgür bırak. Burada enerji ikiye bölündü zaten. Çünkü burada başta söylediğim gibi adaletli olmak gerekiyor. Evet, bazılarınız için bu sizin gerçekten diğer yarınız, e, doğru insan ama bazılarınız için de çok farklı yanlış tarafa bakıyorsunuz. İşte bunu da sistem sizin kendinizle bir e, yüzleşme yapmanızı istedi. Onu söyleyebilirim. Son olarak da şuradan da çekelim.
Yani tabii arkadaşlar bu konuları özel danışmanlıklarda daha net bakabiliriz. Burada birçok insan izliyor ama bu size zaten enerji olarak mutlaka geliyor ve e, o yüzden önünüze çıkıyor ve dinliyorsunuz. Ve bakın evet buradan e, geçmiş ya da çocukluk anıları, çocukluklarla ilgili e, konular, yani çocukla alakalı geçmiş hakkında hayaller kurmak. Birazcık e, bu aralar melankolik olabiliriz, özlemek, geçmişi düşünmek. Ya bu aşk da olmak zorunda değil. Kendi geçmişimizle de alakalı enerji taşıyor olabiliriz ve burada e, geçmişsel enerji var. Bakın iki kere büyücü kartı geldi. Gerçekten hayalleriniz gerçek olacak. Yani sistem sizi çok güzel destekliyor ve şu anda bakın endişeleriniz var ama bakın para konusunda da bazılarınız endişelenmiş olabilir. Ee, yani şu da olabilir, partnerle aramızda farklılıklar var. İşte bu maddi konularda ne yapacağız ya da böyle bazı konularda birbirimize o kadar farklıyız ki bu konuları nasıl düzelteceğiz. Endişelenmenize gerek yok. Hayallerinizi gerçekleştireceksiniz diyor. Ve buradan e, başkalarından da yardım isteyebilirsiniz. Size fayda sağlayacağını söylüyor. Ama bakın iki kere büyücü kartı geldi. Şöyle koymak istiyorum. E, sistem sizi çok güzel destekliyor. Hayalleriniz gerçek olacak. Özellikle aşk ve ilişkiler konusunda şans sizden yana ve artık e, hayat büyülü derken şunu kastediyor. Olmaz dediğin şey bile bir anda seni bulacak ve olacak, e, gerçekleşecek. Çünkü bu zaten yazılmış olan size geliyor. İşaretlere odaklanın diyorum. Evet, e, böyle söylüyorum. Bugünlük açılımımız da bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım bütün güzellikler sizinle olur. E, bana ulaşmak isterseniz danışmanlıklar için topluluk kısmında adreslerim var. Sizleri çok çok seviyorum. Kanalıma abone olup ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.